Başarılı oyuncu kadrosu ve usta isimlerin yazdığı senaryosuyla güldürme garantili Mutlu Ol Yeter'in setine gidiyoruz ve dizinin yıldızlarının heyecanına ortak oluyoruz.
Stresli iş hayatı, geçim sıkıntısı ve hayat mücadelesi derken gülmeyi unutanlar ekran başına. Sizleri bir mahalledeki eşsiz karakterlerin dünyasını anlatan sımsıcak bir komedi dizisiyle tanıştırıyoruz.
Baştan anlat.
Ali Baba'nın...
Ben, ben anlamayayım.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Ee? Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde ee? diye bağırır.
Anladım. Sen bana inek değilsin.
Ulan!
Adamların biri manyak, adamların biri aşık, aşık olan haykırır, mutlu ol yeter.
Son yılların parlayan ismi Ali Atay'a, Ertan Saban, Aslı Enver ve Öner Erkan'ın eşlik ettiği Mutlu Ol Yeter, izleyicisini güldürme konusunda oldukça iddialı. Biz de karakterleri tanıyınca bu iddialarına destek oluyoruz. Önce mikrofonumuzu Ali Atay'a uzatıyoruz. Başarılı oyuncu, dizinin mutsuz adamı. Bakalım gerçekte nasıl?
Çok iyi bir kadro bir araya geldi ve senaristlerimizle çok iyi anlaşıyoruz. Ya onların e, güldüğü şeye biz de gülüyoruz. Ya oyuncularla zaten öyle bir şeyin tanışıklığımız da vardı. Ya şu anda e, geyik yapmıyorum ve mutlu bir birlikteliğimiz var. Ten uyumu yakaladık yani.
Dediğimi yap.
Ne yapayım?
Zeynep dur!
Zeynep dur!
Bugün büyük gün.
Bugün büyük gün.
Bugün burada.
Bugün burada.
Bütün yollar kesişir.
Bütün yollar kesişir. Allah belanı versin.
Bastır.
Senaryo ekibinde ünlü karikatürist Yiğit Özgür'ün de olması bizim kadar Ali Atay'ı da heyecanlandırıyor.
Yiğit Özgür'e ben yüksek hayranım yani. İlk yazdığı, ilk çizdiği günlerden beri büyük hayranlık duyuyorum. Onunla bir araya geldik ve ilk konuştuğumuz andan itibaren anlaşmaya başladık. Çünkü yani adamın mizahı, yani benim güldüğüm mizah türü zaten. Ya, e, onu hayata geçirmek nasıl olacak e, yolundan hareket ettik biraz biz. Ama mesela biz bu dizide sadece onun karikatürlerini e, hayata geçirmeyeceğiz. Teaser'larda böyle bir yol tutturduk ama bizim çok tatlı bir hikayemiz var. Yani gerçekten Mutlu Ol Yeter karşılığını ilk bölümde alacak. Neden isminin Mutlu Ol Yeter olduğunu daha net anlayacağız orada.
Balayına beni çağır sevgilim.
Ya bu da her yere gelmek istiyor ya.
Bu adam kim diye soran olursa.
Bu adam kim?
Eski bir tanıdık dersin sevgilim.
Salağın teki. Boş ver.
Eski bir tanıdık desene sevgilim. Eski bir tanıdık deseydin sevgilim. Zeynep, gözlerimin içine bakıp bana doğruyu söyler misin lütfen?
Ali Atay'ın canlandırdığı Can karakteri, çocukluk aşkı Zeynep'e duyduğu karşılıksız aşk sebebiyle hayata
Beni gerçekten seviyor musun?
Söyledim ya, sevmiyorum.
küsmüş, mutsuz bir adam.
Gözlerini kaçırıyorsun ama.
Ama dizide öyle bir karakter var ki kendisini Can'ın mutlu olmasına adamış biri.
Rica etsem bir kere daha alabilir misin? Ultra basit bir şeyden bahsediyorum ya. Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Tabii ki göründüğü kadarıyla.
Var.
Bazen orada bazen burada, kafam çok rahat. Aklım firar etmiş sorma, kafam çok rahat.
Babür <laughs> enteresan. Babür gene nereden geldiği pek belli olmayan ama ilerleyen bölümlerde belki göreceğiz. Sabırlı olursak hepimiz. Ma aile ve bütün memleket olarak göreceğiz nereden geldiğini.
Ertan Saban pek renk vermiyor ama Ali Atay Babür karakteriyle ilgili oldukça iddialı.
Çok açık söylüyorum. Babür denen karakter bayağı televizyon fenomeni olarak geliyor. Yani o kadar komik bir karakter ki, o kadar saçma bir karakter ki. Saçma derken geri zekalı bir karakter yani. Ama e, geri zekalı hani sempatik anlamda söylüyorum. Ya ben bazen gerçekten gülmekten oynayamıyorum, tepki veremiyorum. Birbirimizi çok iyi besliyoruz Ertan'la, çok iyi yükseltiyoruz. Ki bu iş tamamen ekip işidir, birbirini paslamakla ilgilidir. E, müthiş sonuçlar çıkıyor.
Çekemiyoruz işte bazen gülmekten. Gerçekten çok eğlenceli, verimli oluyor yani. Öner var, Aslı var, hepsi çok... Eskiden biz tanışırdık, hiç çalışmamıştık yani kısmet olmadı. Ama hemen uyum sağlandı hani hep derler ya, ama gerçekten öyle. Hele komedinin olmazsa olmazıdır yani. Hani eğlenmiyorsan eğlendiremezsin de yani.
Komedide ilk defa izleyeceğimiz dizinin esas kızı Aslı Enver. Güzel oyuncu belki de bu yüzden arkadaşlarına nazaran biraz daha heyecanlı.
Zor bir şey komedi çünkü zamanlamasını ayırmak tabii dramdan çok farklı. Ama neyse ki işte Ertan, Ali, Öner hani o kadar hakimler ki yaptıkları şeye ben onlara aslında biraz katılarak <laughs> yani kopya çekiyorum bayağı onlardan. Şimdilik biz çok eğleniyoruz, İnşallah öyle de yansır.
Ben kapatıyormuşum, sen kapat.
Ya sen kapa.
Uy, tamam öptüm hadi.
Gelsene.
Gelemem şimdi canım, müşteri var.
Biz evlenmeye karar verdik.
Siz kimsiniz?
Peki biraz da Zeynep'ten bahsedelim. Nasıl bir karakter?
Ya Zeynep aslında bizim komşu kızlarımızdan yani e, çok Erkeklerin arasında büyümüş olmanın verdiği bir rahatlık var Zeynep'te. E zaten Can'ı çok kardeşi gibi görüyor. Yani e, tamamen aslında enseye şaplak bir <laughs> ilişkileri var. Hani böyle demek gerekiyor. Sonra da Ertan katılıyor. Tamamen alakasız bir yerden gelen garip bir insan. E, onu hani bu kimdir nedir diye e, ona bakarak ya güzel olacak inşallah. Hani Zeynep'e hani çok da şey yapamıyorum işte şudur budur, anası şudur babası budur. Çünkü gerçekten çok hani bizim bizim Zeynep gibi bir karakter. Yani ne diyorsun be? Başkasıyla evleniyorum ben, manyak.
Senin ağzın ne diyor Zeynep ya? Senin ağzına mı inanayım, gözüne mi inanayım? Ne yapayım, gözüne mi kaçayım? Kulaklarının farkında mısın?
Ne diyorsun ya? Ben salı günü evleniyorum. İstiyorsan gelirsin.
Nasıl geleyim? Nerede evleniyorsun? Kim olarak geleyim? Dayın olarak mı geleyim? Enişten olarak mı geleyim? Ne geleyim? Eski bir tanıdık olarak mı geleyim?
İzleyiciyi nasıl bir dizi bekliyor?
Ya mutlu olacaklarını düşünüyoruz. Çünkü biz çalışırken çok mutluyuz. E, zaten işimizin adı Mutlu Ol Yeter ve hakikaten okuduğumuzda da çok güldüğümüz için biz ve oynarken de çok eğlendiğimiz için tahminlerime göre çok mutlu edeceğiz. En azından öyle bir çabamız var. <laughs>
Nikahına beni çağır sevgilim. İstersen şahidin olurum senin. Balayına beni çağır sevgilim. Ya bu da her yere gelmek istiyor ya.
Can ve Zeynep arasındaki imkansız gibi görünen aşkın bir de düşmanı var. O da dizinin kötü karakteri Güneş.
Bu da böyle birazcık dişi bir rol yani. Ee, herkes çok iyi, herkes çok pozitif. Bir tek her şeyi ben bozmaya çalışıyorum falan gibi bir durum var yani.
Güneş karakteri açısındansa hikaye şöyle.
Ali'nin oynadığı e, Can karakteri e, Zeynep'e, yani Aslı'ya e, platonik bir şekilde uzun süredir aşık. E, Güneş'te de aynı durum mevzu bahis aslında. E, ama Güneş bir şekilde bunu hani elinde e, kendine daha yakın tutuyor Zeynep'i. Güneş herkes tarafından çok sevilen, mahallede çok e, efendi çocuk diye tabir ettiğimiz işte bir çocuk görünürde.
Dario! Oyun! Tamam. Bitti, sağ olun.